Merhaba arkadaşlar. Fonksiyonlar testi on bir başlayalım birinci sorudan. F içinde fx eşittir yedi olduğuna göre x'in alabileceği kaç farklı değer vardır? F içinde fx eşittir yedi demek y'si yedi. E, y'si yedi olan bir tane x değeri vardır. Yani fx eşittir dört gelmelidir. Şimdi y'si yine dört olacak. E, burası dört ise y'si şöyle bir doğru çizelim. Bakın x'i kaç noktada kesti? dört noktada. Demek ki x'in alabileceği dört farklı değer vardır. Geçtim ikinci soruya. E, bir eşkenar üçgen arkadaşlarım alanı bir kenarı A ise A kare kök üç bölü dört. E, karede bir kenarı A ise köşegen uzunluğu A kök iki, zaten geometriden bildiğimiz şeyler. Şimdi F Y'den e, gitmiş arkadaşlarım. Karegenin köşegen uzunluğu. Bakın Y'den gitmiş, dikkat edin. Ama bu nereden gitmiş? X'ten, eşkenar üçgenin neyi alanı? Tersinde dört kök üç tabii ki F bileşkeli. İlk önce buradan başlarım. Tersinde dediği için A kare kök üç bölü dört yani eşkenar üçgenin alanına gidecek dört kök üçtür. E bu kök üçler gider arkadaşlarım. A kare eşittir on altıdan A'mız kaç geldi? dört. Yani burası dört, F dört olmalı. E, Y'den gittiği için arkadaşlarım yani bizim e, köşegen uzunluğumuz dört olacak. E, bizden x'i istiyor. E, bu kök iki kök iki katı dört ise iki kök iki yani bir kenar uzunluğu iki kök iki gelmelidir. Geçtim üçüncü soruma. Fx fonksiyonunun grafiğinin bir kısmı verilmiştir. Fx'e sıfırdan büyük e, eşitsizliğini sağlayan yedi tane tam sayı değeri vardır. Fonksiyonun grafiğinin verilmeyen kısmı aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir? Arkadaşlarım eksi iki verdiğimde sıfır ise burada sıfır dahil olmadığı için alamam. Eksi birdir, sıfırdır, birdir ve ikidir. Yani grafiğin üstünde, x eksenin üstünde kalan pozitif değerler alır. dört tanedir. E, yedi tane olması için üç tane daha grafiğin üstünde kalması lazım. E, grafiğin üstünde burada nokta yok zaten. Grafiğin üstünde arkadaşlarım burada bir nokta var. Bu zaten burada sayıldığı için bir daha saymıyorum. Geçtik. Grafiğin e, bunun dışında bir, iki, üç nokta var. Demek ki cevap C şıkkıdır. Ama diğerlerine de bakalım. Bunun dışında bir tane nokta var. Eledik. E, bunun dışında zaten grafiğin üst tarafında nokta yok. Gider. Geçtim dördüncü soruma. E, grafikte x küp ve gx eşittir x fonksiyonun grafikleri verilmiş. Gx'in fx'e eşit olduğu kaç tane reel sayı değeri vardır? Yani gerçel sayı. E arkadaşlarım kesiştiği yer bakın kaç tane? üç tanedir. Dolayısıyla üç tane farklı değer vardır. Beşinci soruya geçtik. Yukarıdaki grafikte Arda ve Aleyna isimli iki öğrencinin okudukları kitabın sayfa sayılarını zamana göre değişimlerini gösteren F ve G fonksiyonun grafikleri verilmiştir. Kaç dakika sonra Arda ve Aleyna'nın okudukları toplam sayfa sayısı yüz kırk olur. Şimdi şuna bakalım. G X fonksiyonu yirmi dakikada on sayfa, Diğeri seksen dakikada arkadaşlarım. D K, D K yazalım. Bu da sayfa. Bu da otuz sayfa. Şöyle yazdık. E bunların dakikalarını ne yapmamız lazım? Eşitlememiz lazım. E seksen dakikada dört katı dört katı kırk sayfa ne yapar? Okur. Şöyle yazmış olalım. Birisi seksen dakikada kırk sayfa, birisi seksen dakikada otuz sayfa. seksen dakikada bu kırk bu otuz ise toplam ikisi birlikte yetmiş sayfa ne yapar? Kitap okur. E yüz kırk sayfayı kaç dakikada okur? E iki katı iki katı arkadaşlarım yüz altmış dakikada okur. Geçtim altıncı soruma. Dik koordinat sisteminde grafikleri çizilen fx, gx ve hx fonksiyonları verilmiş. F A arkadaşlarım şurada A ve B noktaları F A küçüktür, H A küçüktür, G A eşitsizliğini sağlamaktadır. B için de aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. E, A burası ise G A daha büyükse demek ki bu G X fonksiyonu, bu H X fonksiyonu, bu da nedir? F X fonksiyonu. E, B için F X buydu, H X buydu, G X buydu. E, B için en büyük bu, sonra bu, sonra bu. Yani F B, sonra H B, sonra G B olmalı. E şıkkında mevcuttur. Geçtim yedinci soruma. Şöyle ayarlayayım. A ve B kapalı aralığında tanımlanan F ve G fonksiyonlarının grafikleri verilmiş. M, N ve P birbiri, birer farklı gerçel sayı. Şöyle bir eşitsizlik verilmiş yine. M, N ve P sayılarının x ekseni üzerindeki konumu aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi arkadaşlarım diyor ki M ve P neymiş eşit? E burada G'de eşit olabilmesi için demek ki M ve P neymiş? Buralarda bir yerdeymiş. E, A ile C arasında burası da bakın A ile C. M ve P burada ise azalan bir nedir? Bu eğridir. Azalan bir eğri neydi? Küçük olan değer daha büyüktür. E burada F M daha büyük olduğuna göre bundan demek ki P M'e göre nedir? Daha büyük olmalı. Geldim N daha büyükse bakın burada. E burası zaten artan eğridir. N de onlardan ne olmalı? Daha büyük olmalı. En büyük N, sonra P, sonra M, yani A şıkkı gelmeli. Geçtim sekizinci soruma. Fx fonksiyonun grafiği verilmiş. Fx eşittir mutlak fx şartını sağlayan x tam sayı değerlerin toplamı. Bakın mutlaktan nasıl çıkmış? Kendisi gibi. Ne zaman kendisi gibi çıkar? Sıfıra eşit ve büyük olduğu zaman. E sıfıra eşit ve büyük olduğu zaman ne zamandır? İşte grafiğin üst tarafında kalan. Eksi beş, eksi dört, eksi üç, eksi iki. Burada eşitlik olduğu için bunlar da dahildir arkadaşlarım. E bir de bu aralıkta dört, beş ve altı. E bunların neyini istiyor? Toplamını. beşler gider, dörtler gider. Eksi beş, altı daha bir. Yani C şıkkı gelmeli.